on bir Temmuz operasyonundan itibaren itibarsızlaştırma kampanyasında dikkat çeken bir konu Sayın Adnan Oktar'ın evrim aleyhindeki kırk yıllık çalışmasını göz ardı etmek, onu FETÖ örgütü ile aynı kefeye koymak için yaptığı Darwinizm karşıtı çalışmaları bile Amerika Evangelist menşeini gösterme gayretidir. Bu noktada onun akademideki ilk yıllarındaki bu çalışmalarına bizzat şahit olan biri olarak biraz detaya girmek istiyorum. Sayın Adnan Oktar'ın çalışmaları bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan önce henüz Ankara'dayken başlamıştır. O dönemde bilindiği gibi internet yoktu. Bilgiye kütüphanelerden, basılı kaynaklardan ulaşılması gerekiyordu. Türkiye'de o tarihte yayınlanmış sadece bir adet cep kitabı vardı. O da Yeni Asya Yayınları'nın çıkardığı Şemsettin Akbulut tarafından yazılmış Evrim Teorisi kitapçığıydı. Bu kitabı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Galatasaray son sınıftayken okumuştum. Henüz Sayın Adnan Oktar'ın çalışmalarından haberim yoktu doğal olarak. Buradaki genel mantık bende çok büyük tesir meydana getirmişti. Daha sonra bu olayı şöyle yorumladım. Üstad Said Nursi'nin yakın talebelerinin kurduğu bir yayın evi olan Yeni Asya, belki de üstadın mirası sayılabilecek son bir işe imza atmıştı. Darwinizme cevap vermenin önemini çok da kavramadıkları belliydi. Öyle olsa ısrarla bu konuda araştırma yaparlar ve birçok eser çıkarırlardı. Oysa sadece bir cep kitabıyla yetindiler. Bu ise bende yepyeni bir ufuk açmıştı. En azından bu konuya cevap verilebileceği, mantıklı olarak karşı durulabileceği fikri güç kazanmıştı. O sene beş vakit namaza başlamamda bu olayın çok büyük etkisi olmuştur. İşte bir yıl sonra Sayın Adnan Oktar'la tanıştığım zaman onun esas çalışmasının bu konu olduğunu görünce çok şaşırdım. Elindeki fotokopilerle derlenmiş çalışmalar, anlatım şekli, mantık örgüleri beni son derece etkilemişti. Bendeki etkisini daha önceden bildiğim için bu mücadelenin ne kadar önemli olduğunu Allah kalbime ilham etmişti. Beni etkileyen ikinci bir konu da şuydu. Yine bin dokuz yüz yetmiş dokuzda namaza başladığımda dilim döndüğünce lise çevreme, mahalle arkadaşlarıma anlatmaya çalışıyordum. Onlarla paylaşmaya çalışıyordum, tartışıyordum. Bir iki sınıf arkadaşım vasıtasıyla bazı dini grupları da tanıdım. Ama çok ısınamadım. Onlarda siyasete yakınlık, mezhep çekişmesi, birbirini çekememe ve kötüleme gibi bir yapı fark ettim. Aklımdaki soru kime güvenmem gerektiğiydi. Okuyup öğrenmeye çalışıyordum. Çok net dua ettiğimi hatırlıyorum. Kim aklımdaki sorulara cevap verebilir, yol gösterebilirdi? Bir yıl sonra Sayın Adnan Oktar'la tanışmam sonrasında evrim teorisi haricindeki dikkatim, dikkatimi çeken ikinci konu onun genel ruh haliydi. O gündelik kısır çekişme ortamından çok uzaktı. Bambaşka bir iklimdeydi. Şu an olduğu gibi olayları çok net görüyordu. Detayda boğulmadan Kur'an ruhuyla açıklıyordu. Yüzünü hep Allah din düşmanlarına, Onların fikir ve ideolojilerine karşı çevirmişti, onlarla mücadeleye odaklanıyordu. Kısır çekişmeler, gündelik olaylar onun gündeminden çok uzaktı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yirmi üç yaşında bir gençti ve her genç gibi Galatasaray Fener derbisi ne olmuş, hangi müzik hit olmuş, vizyonda ne film var, bunlardan konuşabilirdi. Ama anladım ki zaman onun için çok önemliydi. Maç, sinema vesaire muhabbeti tabii ki meşruydu ama onun yapacak o kadar çok işi vardı ki bunlarla zaman kaybedemezdi. Hiç kaybettiğini de görmedim. Benim sözümün ne kadar boş olduğunu onunkinin yanına koyunca anlıyordum. Allah kalbime mücadele azmini koymuştu. Aradığım ortam buydu. Onun elindeki ilim silahı gerçekten son derece etkiliydi ve misli yoktu. Kim sahip olmak istemezdi? Üstad Said Nursi'nin ifadesiyle vermek istemeseydi istemek vermezdi. Evet, Allah önce susatmıştı, şimdi kaynağı gösteriyordu. Yakinen biliyorum ki işte şimdi tutuklanan o örgüt üyesi sıfatı yakıştırılan arkadaşlarımın hepsi bu susuzluğu zamanında tatmışlardı. O yüzden şimdi başları dik ve onurlu, kendilerinden çok eminler. Sayın Adnan Oktar'ın evrim çalışmalarına dönecek olursak, akademideki tebliğ sırasında doğal olarak şimdi birilerinin iddia ettiği gibi Hristiyanlarla mailleşerek, ki mail zaten yok, yazılar devşirerek, internetten tercümeler yaparak, ki internet yok, dosya hazırlamak mümkün değildi. Mektuplaşmak da bayağı vakit alıyordu. Uluslararası telefon derseniz yazdırıp beklemek gerekiyordu zaten, biliyorsunuz. Peki Sayın Adnan Oktar onların iddia ettiği gibi nasıl bu kadar Amerika ile irtibattaydı? Tabii ki değildi. Allah'ın ona verdiği aklını, zekasını, ferasetini, vicdanını çok samimi şekilde Allah yolunda kullanıyor. Allah da yolunu alabildiğini açıyor, delillerini her geçen gün arttırarak gösteriyordu. TÜBİTAK'ın Bilim Teknik Dergisi'nde çıkan bir yazı mesela, National Geographic dergisinde çıkan amber içindeki fosil resimleri, yani evrime uğramadığına dair e, canlıların e, ispatı olan milyonlarca yıllık fosil resimleri ve daha niceleri. Hep onları kullanıyordu. Buna zamanla Türk ve yabancı bilim adamlarının kendi eserlerinin arasında sıkışmış kalmış e, evrimin olmadığına dair şüpheleri, itirafları da eklendi. Tabii ki bu anlattığım olayı vicdanı körelmiş, Allah'ın varlığından şüphe eden sözde yazar takımının anlaması veya iman etmesi beklenemez. Ama benim sözüm vicdanlara zaten.
Sayın Adnan Oktar meselenin özünü görmüştü. Kanıksanmış evrim teorisi karşısında bilimsel cevap veremediği için Müslümanların komplekse kapılıp ortak bir zemin aramaya çalıştığı, hatta işi Kur'an'da bile evrim vardır demeye götürdüğü bir eziklik içinde olduğu o dönemde o Darwinizme savaş açtı. Bu mücadelenin ne kadar önemli olduğu bugün bile halen ülkemizde tam olarak anlaşılmış değil maalesef. Gerçi düşmanları onun bu çalışmasını kendileri için çok tehlikeli olduğunu da itiraf ettiler biliyorsunuz. Bizimkiler varsın anlamasınlar. Ama Sayın Adnan Oktar'ın çalışmalarını bu kadar değerli kılan da bu değil mi zaten? Yalnız bırakılmıştı ama yılmamıştı. Bunun karşılığında ne bekliyordu? Hiçbir şey. Sadece Allah'ın rızası, hoşnutluğu. Eline maddi ne geçti? Hiçbir şey. O ücret istemiyordu. Tam tersi ilk broşürü çıkarmak için kendisine miras kalan mülkü de satıp parasını Allah yolunda harcamıştı. Eserde adı dahi yoktu. Yazarı Bilim Araştırma Grubu idi. Evolüsyon adlı broşürü. İşte daha sonra bu birliktelik bin dokuz yüz doksanda Bilim Araştırma Vakfı olarak kurumsallaştı. Şimdi bu birlikteliği dağıtmak isteyen odaklar köşelerinden ısrarla yolun sonuna geldiniz diyorlar. Evet, gelinen bir son var ise o da kırk yılda koca bir engeller dağını geçen tünelin sonundaki yoldur. Asıl yol şimdi başlamaktadır.